Merhaba çocuklar, ben Pınar Öğretmen. Bugünkü kitabımız bu. Kalbimde. Dünyada bir sürü duygu var ve inanın bu duygular hepimizde var. Bakalım bu kitapta neler var? Hadi başlıyoruz. Kalbimde. Kalbim bir sürü duyguyla dolu. Büyük duygular, küçük duygular, gürültülü ve sessiz duygular. Kalbim sanki bir ev gibi ve bütün bu duygular bu evde yaşıyorlar. Bazen kalbim büyük sarı bir yıldız gibi parlak olup ışıldıyor. Kulaklarıma kadar gülümsüyorum. Sanki gökyüzünde dolaşıyorum ve etrafta fırıl fırıl dönüyorum. Böyle zamanlarda kalbim mutlu oluyor. Bazen kalbim çok güçlü oluyor. Başım dimdik duruyorum sanki bulutlara dokunacak gibi. Yeni insanlar ve yeni yerler beni korkutmuyor. Böyle zamanlarda kalbim cesur oluyor. Gerçekten çok sinirlendiğimde kalbim sanki patlayacak gibi oluyor. Sakın yanıma yaklaşmayın. Kalbim kızgın ve gürültülü oluyor ve çok bağırıyor. Böyle zamanlar kalbimin deli olduğu zamanlar. Ama diğer zamanlar kalbim sakin ve rahat. Bir ipin ucundaki balon gibi süzülüyorum. Kalbim tembel ve yavaş oluyor. Bir kar tanesi gibi sessiz. Böyle zamanlarda kalbim huzurlu oluyor. Zor zamanlarda ise mesela sözcükler beni yaraladığında kalbim de acıyor. Çok kırılgan ve narin oluyor ama neyse ki fazladan öpücüklerle iyileşebiliyor. Bunlar kalbimin kırıldığı zamanlar. Bazı günler kalbim bir fil kadar ağır oluyor. Kalbimin etrafında koyu bulutlar toplanıyor ve gözyaşlarım yağmur gibi akıyor. Böyle zamanlarda kalbim üzgün oluyor. Ama kalbim böyle üzgün kalmıyor. Kıştan sonra gelen bahar gibi yeniden güneş doğuyor. Kalbim gökyüzüne kadar uzanan bir bitki gibi yeniden yeşeriyor. Böyle zamanlarda kalbim umut dolu oluyor. Aa, korkutucu bir şey gördüğümde kalbim hızlı hızlı atıyor. Ensemde soğuk bir esinti varmış gibi ürperiyorum. Koşabildiğim kadar hızlı koşuyorum. Böyle zamanlar kalbimin korktuğu zamanlar.
Biraz eğlence vakti geldiğinde kalbim bir oyuncu oluyor, kıkırdıyor, hokus pokus. Kabarık bir tavşan gibi etrafta zıplıyorum. Bunlar kalbimin çılgın olduğu zamanlar. Bazen kalbimi kimsenin göremeyeceği kadar uzağa saklıyorum. Sanki kendi gizli küçük maceramı yaşıyor gibi. Kimsenin bana bakmasını istemiyorum. Kendi salıncağımda güvende dünyayı yukarıdan izliyorum. Böyle zamanlar kalbimin utangaç olduğu zamanlar. Kalbimin içinde birçok duygu var ve sizin kalbinizde de öyle. Bugün benim kalbim gururlu hissediyor. Peki senin kalbin bugün nasıl hissediyor? Ha? Evet çocuklar, kitabımız böyleydi. Bugün sizin kalbiniz nasıl hissediyor? Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.